Samsun'da koronavirüs tedbirleri kapsamında 3 gün sürecek sokağa çıkma kısıtlaması nedeniyle cuma günleri kurulan halk pazarı bugün kuruldu. Kısıtlama günlerinin gözdesi ise meyve alışverişi oldu. Yeni tip koronavirüsle mücadele kapsamında uygulanan 2 günlük sokağa çıkma kısıtlaması bu hafta 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın resmi tatil olmasıyla 3 güne uzatıldı. Kısıtlama bu akşam saat 19'da başlayıp pazartesi günü saat 5'te sona erecek.
Kaç lira? Bir detaylı.
20. Buyurun. Buyurun yeşillikçiler, buyurun.
Bugün başlayacak olan 3 günlük sokağa çıkma kısıtlaması öncesi semt pazarlarında yoğunluk oluştu. Vatandaşların daha çok sebze ve meyve tezgahları önünde yoğunluk oluşturduğu görüldü.